Seyirciler, beşinci takım P A F grubunu sunuyorum. Futbolcu arkadaşlarımız birazdan futbol sahasına çıkacaklar. Öncelikle fanatik taraftarlardan Çirko, Kışif, Sansar Selim, bir yantin direksiyon jilet kavçar. Çok fanatik olan bu taraftarlarımızdan çok büyük ilgi var. İrlanda transferini yapan Keleş Halil bir milyon dolara Şeytan Ahmet'i getirdi. Şeytan Ahmet sekiz numaralı formasıyla orta sahada. Futbolcularımız sahaya çıkmak üzere hazırlıklarını sürdürüyorlar. Evet, hakem Pala düdüğünü çaldı ve futbolcularımız futbol sahasına doğru çıkıyorlar. Evet, bir Küçük İsmail, iki Fındık Hüseyin, üç defansın bel kemiği Kütük Ahmet, dört Delovic, beş Müslümovic, altı Kel Wilson, yedi Bay Hoydonk, sekiz Şeytan İrlanda transferimiz, dokuz Komando, on Fernando Jose, on bir Dreş. Evet, maçımız başlayacak. Futbolcular yerlerini aldı. Pala Hüseyin elinde bir yeteleyle yazı mı Tura mı? Bizim futbolcu arkadaşların tuttuğu taraf Tura. Pala Hüseyin parayı fırlattı ve Tura geldi. Evet, santrayı başlatan Drej. Drej'den komandoya. Komando vurdu. Ters etti şeytan. Şeytandan şeytan gibi hareketler. Şeytan çok atik, çok pratik. Gidiyor, pasını verdi Bay Hoydonk'a. Hoydonk'tan geri dönüş Kel Wilson. Kel Wilson vurdu. Yanlış pasını. Karşı taraf atağa geçti. Geliyor. Vuruşunu yapan vurdu ve Kütük Ahmet'ten geri döndü. Defansın bel kemiği formasını kaldırıyor. Altında Kütük Ahmet yazısı var. Kütük Ahmet'ten Tlovic'e. Tlovic'ten Fındık Hüseyin. Fındık Hüseyin verdi Şeytana. Şeytandan zarif hareketler vurdu Fernando Jose. Fernando Jose direj direj gidiyor. Komando. Komando çok zarif hareketler vurdu. Direj. Direkten döndü. Tekrar karşı takım topu kaptı. Vuruyor. Vuruşunu yaptı. Çok uzun bir top. Uzun toptan Müslimovic. Müslimovic vurdu. Tekrar kaleye döndü Küçük İsmail. Küçük İsmail atışını yaptı. Evet, verdi Kütük Ahmet'e. Kütük Ahmet'ten çok sert bir vuruş, taç. Evet arkadaşlar, sekiz numaralı formasıyla Şeytan Ahmet görüntülerimizde. Fernando Jose ile selamlaşıyorlar. Karşı taraf tacı kullandı. Karşı taraf tacı kullandıktan sonra vurdular. Giriştiler, evet. Vurdu. Kütük Ahmet ortaya girdi. Bir sağ omuz. Karşı tarafı yere indirdi. Faul.
Drej'in farklı itirazları var sayın seyirciler. Hayır, faul değildi. Karbım gonekta okuşnum görbüm battan meskim sen o tarafı tutuyorsun. Mez mez diyerekten itirazlardan bulundu ama Pala Hüseyin faulü kullandırıyor. Hayır, o da ne? Kütük Ahmet'ten rakibine bir darbe vuruşu, sarı kart. Kütük Ahmet. Atik ve ani bir hareketle karşı tarafı yere indirdi. Sarı kartı gördü. Derejden bağırışmalar. Kel Wilson geliyor. Hayır. Hakem Pala Hüseyin ortalığı yatıştırıyor. Faulünü kullandı karşı takım. Karşı takım geliyor. Karşı takım evet vuruşu yapacak. Vurdu. Küçük İsmail'den çok zarif hareketler ve pratik olan kalecimiz topu yakalıyor. Evet, teknik direktör Jimnastik Halil'den arkadaşlarına farklı farklı nizamlar ve teknik hatalar arkadaşlar. Küçük İsmail topu fırlattı Fındık Hüseyin'e. Fındık Hüseyin'den Müslümovic. Müslümovic gidiyor. Kel Wilson. Kel Wilson gidiyor. Aşırtmalı bir vuruş Bay Hoydonk. Bay Hoydonk ilerledi. Geriye döndü şeytana. Şeytan Şeytan omuz pasıyla komando. Komando gidiyor çok yorgun bir şekilde antrenmansız futbola çıktığı için Fernando Jose'ye. Fernando Jose'den Dreje. Drej vurdu ve gol. Gol! Gol arkadaşlar. Çok süper bir gol. Drej'den mez mez gol böyle atılır arkadaşlar. Uyati o nasıl goldü? Vurdu. Fanatik taraftarlarımızdan Çirko Kışık Sansar Selim Biryantin Direksiyon Jilet Kalçar. Çok farklı tezahüratlar arkadaşlar, alkış yapıyor. Üstünü soyuyorlar.
Süreç tutmaya başlıyor.
Drej dürtmeye başlıyor taraftarlardan ahenkli bir dans. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz karşı takım bir sıfır yenilgiye düştü. Karşı takım santrayı kullandı. Geliyor karşı takım Bay Hoydonk'tan omuz. Hoydonk biraz yavaş ol. Bu üçlü oyununa benzemez, kahvede değilsin. Zaten şeytanın zarif hareketleri karşısında Kütük Ahmet'in gördüğü sarı kart var. Evet. Kel Wilson, Müslümovic, Delovic, Kütük, Fındık Hüseyin, Şeytan Komando, Fernando Jose, Dreş. Kel Wilson altı numaralı formasıyla seyircilere ve fanatik taraftarlarına el sallıyor.
Şu anda maçımız devam ediyor. Dakika kırk, bir sıfırlık üstünlük var. Bay Drej'in attığı gol şu anda görüntülerinizde görünüyor arkadaşlar. Sayın seyirciler, Kütük Ahmet göğsüyle karşıladı. Taloviç'e, Taloviç'ten Kel Wilson'a, Kel Wilson topuk pasıyla Bay Hoydonk, Bay Hoydonk'tan felaket hareketler. Şeytana İrlanda transferimiz felaket atağa geçti. Şeytan gidiyor, şeytan gibi gidiyor maşallah. Evet arkadaşlar, görenin futbol aşkını heyecanlandırıyor. Gidiyor şeytan, şeytan vurdu. Out. Out. Out.
O da ne? Para bir ara verdi.
Pala'dan
Mengüşe nene.
beş dakikalık bir ara. Mengüşenine şu anda sahanın ortasına geçti. Ortadaki çalı çırpıları topluyor arkadaşlar. beş dakika duraklama. Fanatik taraftarlardan itirazlar ama Pala Hüseyin torpil geçerek beş dakika ara veriyor. Bu sırada Drej komandoya gördün mü nasıl gol attım dürtük hareketleri. Üçe dürtü Müslümoviç yere düştü. beş dakika dolmak üzere. Hadi Menguşe, hadi Menguşe. Futbolcular seni bekliyor. Taraftarlardan şişe fırlatmaları. Çık dışarı diyorlar. Cilet kendini ciletliyor. Sansar Selim ürperiyor. Biryantin saçlarını tarıyor. Çirko orada, Kışıf orada, direksiyon orada. Sizi direksiyon gibi sallarız hareketleriyle. Eline bir direksiyon almış fanatik taraftarımız. Evet, maç başladı. Pala düdüğünü öttürdü. Teknik direktörümüz Jimnastik Halil'den futbolcu arkadaşlarına tavsiyeler: böyle atlayacaksınız, böyle vuracaksınız, zarif hareketler, jimnastik. Ayağınızı boynunuza geçireceksiniz. Evet, Müslümoviç topu aldı. Müslümoviç'ten Fındık Hüseyin ve Pala tekrar düdüğünü çaldı. Fındık Hüseyin çıkıyor ve yerine Kelebek Gürdü Ali giriyor. Fanatik taraftarlar alkışlar çalıyor. Gürdü Ali kelebeğini sallıyor, sallıyor ve girdi. Evet, iki numaralı formasıyla Gürdü Ali, üç numaralı formasıyla Kütük, dört Dlovic, beş Müslümoviç, altı Kel Wilson, yedi Bay Hoydong, sekiz Şeytan, dokuz Komando, on Fernando Jose, on bir Dreş. Arkadaşlar dakika kırk dört. Tacı kullanan Müslümoviç ve Pala Hüseyin'den ilk yarı sonucu bir sıfır önde. on dakika sonra aramıza tekrardan başlayacağız.